Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem güzelliğiyle her zaman olduğu gibi göz okşayan paylaşımlarıyla sizleri mutlu eden Emanet dizisinin Seher karakterine can veren güzeller güzel oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerinden, en özel ve en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yeni videoları, yeni paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Sizler için hazırladığım en güzel videoların, en özel paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.